Ne? Ne? Zolamına bızrabbım, bılı bılı bende bızrabbım. Ey. Bak bir Kürdiş müzik. Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Türkiye'nin en iyi hareketleriyle beraberiz. Sizin de muazzam hareketleriniz varsa aşağıda açıklama kısmındaki linkten gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada benim hareketim niye çıkmıyor diye hepiniz soruyorsunuzdur. Arkadaşlar şimdi şöyle size göstereyim. Videoların hepsi burada stoklanıyor. Mesela gece üç buçukta bir tane video gelmiş. Öylesine izliyorum. Barış Mızrak. Oo, bu, bu, bu iyi bir video. Bunu şimdi izlemek istemiyorum. Biz bu videoları arkadaşlar mesela ne oluyor biliyor musunuz? Bizim çocuklar oturuyor. Bir gün boyunca altı tane video klasörü hazırlıyor. Şu şekilde.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz?
Şu anda elimizde iki tane video kalmış. Şu anda bitiyor. Yani son iki hazır olan videoyu çekeceğim. Ardından bitiyor ve bizim çocuklar tekrardan bir klasör hazırlıyor. Ve artık mutlu olacağınız bir şey yapacağız arkadaşlar. Artık en iyi hareketler serisinde on beş video koyuyorduk. Maksimum yirmi video koyuyorduk. Bunu eskisi gibi otuzlara kırklara çıkartacağız ve sizlerin videoları daha rahat en iyi hareketlere çıkacak. Onun da bilgisini sizlere geçeyim. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Çünkü bir turnuvamız var. Totalde on bin elmaslık bir turnuva. Kankanı kap gel. Elması kazanan sen ol. Ayrıntılar için açıklama kısmına bakabilirsin. Artık başlayalım bakalım. Başlayacaksın. Emir vereceksin. İlk videomuz Uyaz Kara. Tavuk ciğer. Çok daha bir şey çıkacağını düşünmüyorum ama. <laughs> Bakalım. Aaaa. Beddua edenlerin hepsinin anası. Ölüyordum lan. Beddua etmeyin oğlum. Videoyu beğenin. Ya abi bak şimdi. Geçen şunu tespit ettim. Bak şu videoda videoyu beğenin demiyorum abi. Video kaç beğenilmiş arkadaşlar? Bak YouTube Premium'u bisiklet. Onu unut. Bak sekiz yüz on beğenilmiş, tamam mı? Şurada videoyu beğenin diye rica ediyorum sizlerden. Beğeniye bakar mısın? üç bin iki yüz. Bu sebepten dolayı abi bakın gerçekten bunun kanala çok büyük katkısı var. Sizlerin videoyu beğenmenizin. Ne diyorum lan? Ya bir sus. Meyve, meyvesi kalır. Sokarım be. Emek veriyorum ya. Bak abi video daha önce video montajlayanlar bilir. Geçen günlerde attığım video mesela. Buradaki her bir kesme, biçme, müzik şu on dakika tam tamına altı saat falan sürüyor arkadaşlar. Siz sanıyorsunuz başlıyor. İşte bla bla okey. Falan filan işte şakalar burada. Bunların hepsi altı saat sürüyor. Bir beğeni atarsınız artık. İkinci video ile başlayalım. Fatih Can Lahaçlar. Oğlum adamın iki videosu çıktı bak. Bundan sonra onun da videosu var.
Hı, hı. Ne yaptın oğlum, o ne? Böyle bir hasar yok. Maşallah maşallah. <laughs> Ciddi deden. Türk askeri be. Kesin lan sen Türk müsün be? Türk'ün gücünü göstermiş be. Harikasın. Sonraki video e, yine Fatih Canlı Açar. Oğlum bu adam gerçek Türk. Bak yine çektin deden. Adama oğlum rahatlatıcı. Safisting. Bak geçen videoda safisting diyemiyorum. Yorumlarda bir tanesi benimle dalga geçmiş. Bir tanesi de şey yazmış abi. on dakika video ne piç. Neyse sonraki video Emre Gürbüz.
Zafer bizim. İleri.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. İki de iki.
Uf Doç. Uy. Ne diyorsun?
Üçte üç.
Ne?
Vahşi.
Uy, bir versus beş o H oksijen vermişsin oksijeni be. H iki O musun be? Dur H iki O değildi, O iki idi. bir versus beş atıyor çocuk.
Zafer.
Harika oyun lan. Muazzam bir adamsın sen ya. Neyse sonraki video canlı adam. <laughs> X X Umut elli beş X X. Bu işte abi oyuna girip ligine bakalım mı? Çok merak ettim. Oyuna girip ligine bakacağım şimdi abi. Ben maksimum efsane dört diyorum. Epic beş ile efsane dört arası. Evet abi en son yedi gün önce girmiş. Ya netledi mi bilmiyorum ama Epic iki <laughs> şaşırtmaz.
In California, your body girl, damn is hot. Like California sun.
Oy! beş kişi be. Lan sen son epik bükücü. Sonraki video Eren Bey. Eren Eren.
Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Üçte üç.
Manyak! Kuleniz yıkıldı.
Aa, vahşi gitti lan. Uf, çok güzel oynamıştı. beş vs bir atmıştı lan. Oğlum bu beş vs bir videosu nasıl en iyi hareketlere giriyor ya? Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Çünkü çok önemli bir konumuz var. Mobile Legends elmaslarına büyük ihtimal bugün zam yapacak. Zamdan önce hemen elmaslarımı ben stokladım. Şu anda hesabımda yirmi yirmi beş bin elmas civarında bir elmas var. Bunu nereden aldım? Bunu tabii ki Vatan Game'den aldım arkadaşlar. Oyundaki fiyatlara tabii iOS için daha uygun. Android'de çok fazla fiyat farkı bulunmamakta. Şu anda piyasadaki en ucuz elmas Vatan Game'de bin elli altı lira altı bin yüz kırk altı. iOS'ta ne kadar biliyor musunuz? iOS'ta şu anda e, resmini koyarım arkadaşlar. iki bin beş yüz lira, yarı yarıya bir fark, fiyat farkı söz konusu. Bana destek olmak için de benim linkimden de siteye kayıt olup alışveriş yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdi videoya devam edelim. Sonraki video M S T F Mustafa galiba. Ne? Abi Hook'un gitme zamanlamasına bak. Adam orada daha yok yok. Şu eli kes. Sağ eli bu. Franco'nun çekiyor. Ufak şaka yaptım. Abi çok iyi ya. Nişi sen kaosu dip sonundaki noktayı kes ama. Çok tryhard olduğunu belirtiyor. Sonraki video Umut Güler. <laughs> Adam gerçekten Umut Güler ama. Adam Tsubasa çıktı oğlum, şu ne lan? İnşallah kurgu değildir. Bence değildir de. Oğlum Tsubasa gibi baba. Ama o Chu'nun... Ooo çok terbiyesiz. Ayak sokulur mu adama ya? Oy çok iyiymiş. Montaj falan filan dersin, bir anda böyle beğenirsin, anladın mı? Sonraki video Vakkas Özü Doğru. Uçan Kıbrıslı. Bakalım özü doğru mu? Uf çok güzel beklemiş. Tak tak tak. Güzel. Güzel girmiş. Uçan Kıbrıslı'ya bak sen. Gittin onu da aldın, manyağını attın. Çaldın onu. Zınk. Çalma be. Zınk yapacaktı oraya. Zınk diye koyacaktı. Neyse. Güzel. Sonraki video Mehmet Deveci. Çıkışıyor mu Mehmet, kaç yaşında adamsın ama?
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlet. İki de iki. Üçte üç. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın lordu katletti.
Oo montaj yapmış.
İki de iki.
Oy, flash'ı kes. Aha. Zınk. Oy, burada iyi girmiş. Diğerleri neyse de bu iyiydi. Tamam Mehmet amına kaç tane vahşi atacaksın? Zınk. Oy, hareketleri kes. İyisin Memoli. Sonraki video Sezer Vural.
Mister Bombastic, Bomba Fantastic.
<laughs> Ya ben Yin'in ismine isminde kaldım abi. <laughs> Çok iyi değil mi? <laughs> Sonraki video. Ne? Ne? Ya ya bir git ya. Ya bir git Allah içine ya. Vallahi bu ne oğlum? Kurgu oğlum bunlar, kurgu kurgu, vallahi kurgu bunlar. Bunların hepsi kurgu. Vallahi billahi bunların hepsi kurgu. Bunlar dümen yapıyorlar işte falan filan diyorlar. Dümen yapıyorlar. Sonraki video Yasin Demirkol, iyi ki varsın abim.
Düştük genç ömrümüzde, yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk yar seninle. Gençliğimi verseler, bu kez en çok kendimi severim.
Bu zamana kadar yanımda oldun. Ben de Allah izin verdiği sürece yanında olup seni destekleyeceğim. Nice sokaklara.
Kimi öldürürse öldürsün. Kaşı gözü gül yüzü,
Sizleri seviyorum ya. Gerçekten seviyorum. beş yüz bin abone. Sizler benim için bir tanesiniz. Görüşmek üzere. Ya Yasin ya. <laughs> Oğlum yaşlandık be. Allah yaşlandık ya. Allah yaşlandık. Duygulandım. Şuna baksana abi yani.
Düştük genç ömrü,
Nereden?
düştük genç ömrümüzde, yüz göz olduk ya.
Zaman çok hızlı geçiyor yeğenim. Bunun kıymetini bilin, kıymetini. Sonraki video Faruk Çalışkan.
Yeah, benim söndü, başım döndü. Ya gördüm, bütün acılarımı içime gömdüm. Pahalı, havalı, hadi şadi çok pahalı. Life, life bütün şişeler Pahalı. Yeni ev, yeni Benz çok pahalı.
Ben normal bir vatandaş oynayacağım.
Doğukan Kürt bir vatandaş oynayacak. Ben de normal.
Sonraki video Samet Yazıcı.
Abi bana ormanda koyar mısın? Benim kardeşim abi bana ormanda koy diyecek, ben kardeşimi ormanda koymayacağım, öyle mi? Hem de en tepeden kaldırarak koyuyorum kardeşime.
Koyacaksın.
En tepesinden, en tepeden kardeşimsin.
Kaldırarak koyacaksın. Evet. Bu. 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 Arkadaşlar böyle istekleriniz varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz böyle isteklerinizi. Ben yaparım. Büyük bir ciddiyetle. Sonraki video e Egdo Eglok. Ben bunu okuyamam. Ben bunu okuyacak kalp yok bende birader. Ben, bu arada bütün sorumlusu, bütün sorumlusu Egdog şey değerli emniyet güçleri. Ben gerekirse bana ulaşın, ben bilgilerini veririm bu arkadaşın. Bu nedir ya? Dur dur.
Diye bağırır çiftliğinde babanın.
Oo, bu ne?
Babanın bir çiftliği var, çiftliğinde sarı var. Diye bağırır.
Çiftliğinde Serdar var. Sonraki video İbrahim Kırımlı. Çok iyi çekmiş be. Çok komboya. İyisiniz. Sonraki video Onurcan Erkul.
Я
<laughs> Çok, bunu yapman çok bir işe yaramamış sanki. Adam ölmüş.
Я налетела в самый удачный случай. Я ей налегке ставлю дважды на всякий случай.
Kimse kardeşime dokunamaz. Sonraki video Burak Akkılıç.
Merhaba Diyar.
Gitmek istiyorum.
Gitmek zorunda. Böyle olması gerekiyor. Belki bir gün bir yerde karşılaşırız. Lütfen. Lütfen beni affet.
Elveda.
Her
Bak <laughs> ben, ben askere gidiyorum. Eyvah. Film çekmişler müziğe. Dizi senaryosu gibi.
Her gece uykuya dalmadan önce kollarımda sen, deli biri gibi yollarında ben sana
Uykuya dalmadan önce.
Orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Neymar askerde oğlum. Neymar askerde.
seninle yine bile bile aşkın
Oğlum siz ne yapıyorsunuz oğlum iki erkek ormanda böyle? Ne yapıyorsunuz lan? Hayır, ibne falan mısınız?
peşinde ama seve seve serseri oldum.
Neymar yok. Neymar yok artık. Neymar askerde. Güzel. Güzel senaryo. Burak bana Instagram'da ulaş kardeşim. Sana ben başka kufralar bulacağım. Alt atacak. Sonraki video Onur Aktaş. Aktaş çok fazla hızlı söylerseniz ne olduğunu biliyorsunuz. Aktaş, Aktaş, Aktaş. E. He öyle diyorsun. Jalvit fırlatış hesabı. Karadeniz oyunu. Güzel. Diğer çok bugün çok video izledik gibi geliyor. Tepki verecek tepkim kalmamış olabilir. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna donuna goncuna geldik. Umarım keyif almış. Aldınız. Almama şansınız yok. Sonraki video yarın saat on yedi. Hadi.